Şimdi Hacı'yla Maşa'nın puzzle'ını yapacağız.
Evet. Maşa'nın, koca ayının puzzle'ını yapacağız.
Evet. Bakın.
Evet. Kaçlı puzzle'ımız? 24'lü puzzle'ımız.
Evet, şimdi.
Evet. Maşa ile koca ayı ormana gitmişler.
Evet, bu Maşa iki tane.
Böğürtlen topluyorlar değil mi?
Evet, bu bir sürü almış, bu da iki tane almış.
Evet. Maşa 2 tane almış. Ayı bir sürü almış ama elinde sepet var değil mi annem?
Hı hı.
Evet. Şimdi bunu bozalım.
Sepet almış. Evet, bozalım arkadaşlar.
Çıkaralım. Evet Gaye, onları boz bize. Biz bunun arkasına bir bakalım. Yavaş yavaş boz, yırtılmasın annem. Evet, arkasına resmi yapmışlar, böyle koymuşlar. Buna bakarak yapsın Gaye masamızın üstüne.
Evet, çıkmıyor.
Masamızın üstüne yaptıktan sonra bir de bunun içine de yapabiliriz. Bakın yerleri var. Evet. Burada da yaşa göre puzzle'larımız yazıyor.
Evet ama ben önce şunları.
Evet, 3-5 yaş için 2-12 ve 12-50'li puzzle'ımız uygunmuş.
Evet.
Evet. Gaye bu taraftaki sandalyeye geç annem, burada yap bakalım. Evet, Gaye yapıyor bakalım. Şimdi bu resme bakarak Gaye Belis yapacak değil mi?
Hemen evet.
Önce suratlarını birleştiriyoruz.
Evet.
Evet, koca ayının suratında bul aşkım.
Bunu Hacayı.
Evet, Gaye uzanamıyor. Yardım edelim şöyle.
Evet, yardım ettim. Heh, alabiliyorum şimdi.
Tamam. Şunu şöyle koyalım.
Bu nerenin? Anne.
Tamam. Bak resmine annem. Burada resmi var bak.
Bu buranınmış.
Burada resmi var. Resmine bakarak yapabilirsin. Bence ayının ağzını da bul. Ağzı nerede?
Aldım.
Ağzı nerede aşkım? Evet.
Ters olmuşum, böyleymiş. Unutmuşum anne. Bu mu? Bu buranın ama önce öbürünü yapmalıyız. Onda şey var. Şu zor şu.
Evet, o köşenin.
Evet. Bu nerenin? Buranın da. Buranın değil mi anne?
Hı hı.
Doğru yapıyorum şu an değil mi?
Evet, doğru yapıyorsun. Aferin sana.
Artık büyüdüm. Ben şu an 5 yaşındayım.
Evet, şu an 5 yaşında. Gaye 18 Mayıs'ta 5 yaşında olacak.
Evet.
Mayıs'tı. Mayıs'tı ama değil mi?
18.
18. 18. 18 çok tanış. Yanlış yapmışım. Önce bunu koyacağım.
Evet, önce masamıza yapacağız.
Evet.
Sonra kutumuzun içine yapacağız bakalım.
Evet ama şaka.
Masada daha rahat oluyor tabii ki.
Evet ama şaka yapmıyor değil mi?
Ne şakası?
Şöyle bir şaka işte.
Oo, bu kutunun içine yapacağız değil mi annem? Bunun kağıdının içine buraya yapacağız dedim.
Ha, unutmuşum.
Tamam mı? Şimdi bunu bitir. Bunu bitirdikten sonra bakalım Maşa ile kocayımıza. Evet, Gaye hemen bitiriyor.
Evet. Ben bitirmek istiyorum. Sadece bir tane kaldı. Onu da sen yapsan ne olur?
Ben mi yapayım?
Hı hı. Sen yap tamam.
Evet, bunu da ben yaptım. Evet, bakalım bir yakından. Maşa ile kocayımız çok tatlılar.
Evet. Ben.
Evet, şimdi bunu tekrar bozacağız ve bakmadan resme içine yapacağız. Değil mi annem?
Evet şimdi ben.
Yok, oraya geçme anneciğim. Burada yap.
Ay özür dileyim.
Burada yap. Oradan göremiyoruz. Buradan daha iyi görünüyor bence.
Evet ama güneşte aç.
Şimdi onu boz ama. Boz önce, boz.
Ay unutmuşum ama
Yavaş boz, yırtılmasın.
ben böyle yapacağım.
Evet, şimdi biz onu karıştıralım bir bakalım. Evet, Gaye önce suratlarını yapıyor.
Evet böyle. Tacıyı, tacıyı, tacıyı. Maşa, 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 maşa.
Evet, Maşa ile kocayı birleştiriyor.
Evet ama ben böyle bir şarkı söylüyorum güzel.
Şarkı mı söylüyorsun?
Maşa, maşa, tacıyı, tacıyı. Maşa, maşa, tacıyı, tacıyı. Güzel bir şarkı değil mi?
Hı hı. Ayının suratını yapıyorsun değil mi annem önce?
Ay.
Aferin. Suratını yapınca çünkü devamı geliyor. Kenarlarını bulabiliriz.
Boynu nerede bunun? Eli. Eli burada. <laughs> Güzel oluyor değil mi anne?
Evet, masaya daha rahat yapılıyor.
Evet. Masayı güzel oluyor.
Ama bunun içinde de güzel olur. Bunun içine de yapabiliriz.
Evet anne değil mi? Buranın değil.
Evet, köşeleri.
Çok yavaş yapmak istiyorum da yırtılmasın diye.
Ya hızlı yapıyorsun yine ama neyse. Yavaş yapmıyorsun. Sonra da yırtılıyor puzzle'larımız. Bence yavaş yap.
Şimdi yavaş değil mi?
Evet. Biraz yavaş yap. Bul öyle tak yerlerine, tamam mı? Hı, olmadı mı? Girmiyor mu?
Geç.
Evet. Biraz bunun içine yaparken zor oluyor. Masada daha kolaydı.
Güzel bir toku geliyor bana.
Evet. Puzzle'ımız birazdan bitecek.
Bitmeyecek.
Evet, Gaye yavaş yaparsa bitmeyecek.
Bitmeyecek.
Şöyle biraz daha yakından bakalım puzzle'ımıza.
Evet ama saçımı yoluyor gibi.
Pardon, özür dilerim. Görmedim. Telefon saçına mı geldi aşkım?
Çok acıdı.
Pardon. Evet. Gaye Belis çok hızlı.
Evet.
24 parça puzzle'ımız.
Hızlı olunca bitiyor ya. Değil mi? Bir tane kaldı.
De hızlı olmana gerek yok diyorum. Çok hızlı yapıyorsun.
Ne olur bunu da sen yaparsın.
Evet, çok hızlı yapıyor Gaye. Yani puzzle mı yapıyor? Hızlı yarışıyor mu anlamıyoruz.
Yarışıyorum tabii.
Neden?
Şakacıktan başladılar yarış.
Neden yarışıyorsun bebeğim?
Şakacıktan başladılar yarışıyorum da.
Tamam, dur bakalım. Bakalım puzzle'ımıza. Bakalım bakalım, yakından bakalım. Ellerini çek.
Şakacıktan benim arkadaşım.
Evet. Kocayla, Maşa ile kocayı ormana gitmişler. Böğürtlen topluyorlar.
Evet bu iki tane. Bu bir sürü.
Evet, sepetinde bir sürü var koca ayının, değil mi?
Evet. Evet o şöyle alıp koymuş.
Evet, ağaçtan alıp alıp koymuş, toplamış.
Evet ama şöyle yuvarlak.
Maşamız da böğürtlen, iki tane böğürtlen almış eline, onları yiyecekmiş.
Evet önce şunu yer sonra yer.
Evet.
Ya da şunu yerse.
Normalde çizgi filminde Maşa kocayıdan çok yiyor sanki, değil mi?
Hı.
Evet.
Şeker alıp yiyor.
Şeker mi yiyor bir de?
Hı.
Evet, fazla şeker yememeliyiz değil mi Gaye?
Evet çünkü dişlerimiz çürür.
Evet, dişlerimiz çürür. Çizgi filmde de Maşa'nın dişleri çürümüştü sanki, değil mi?
Evet ama ağzıma bak.
Aa, <laughs> senin ağzına niye bakıyoruz?
Dişlerim çürümüş değil mi anne?
Çürüyebilir. Çünkü çok şeker, çok çikolata yiyorsun değil mi aşkım?
Evet.
Evet, şu sandalyeye geç bakalım anne. Orada bir Maşa'yla resminizi çekelim bakalım.
Bir de.
Geç oraya, sandalyeye otur.
Oy.
Düşmeden geç bakalım. Evet, puzzle'ımız böyle.
Az daha düşüyordum ama değil mi?
Dikkat et ama. 24 parçalı puzzle'ımızı siz de alıp yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Evet ama bu yüzden de çinci alıp gidebilirsin.
Evet, şu an virüsler var. Çocukların sokağa çıkması yasak. Anne babanızdan isteyebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Evet ama annem bana şey almıştı, fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi mi aldı annen sana?
Hı. Ama bir de şöyle sıkma şey aldım mor mor.
Evet. Dur bakalım. Evet. Ben Gaye fotoğraf makinesi ne almışım? Göster bakalım.
Evet bakın.
<laughs> Eline kapatıyorsun ki önünü. Kenarından tut.
Böyle mi?
Aha. Aslanı görelim, kaplanı. Evet. Gaye ise fotoğraf makinesi aldım. Oyuncak fotoğraf makinesi. Bakalım aşkım.
Evet çok güzel.
Evet ama bunları da silah taşıyacağım.
Evet, burada içinde hayvanlar var. Aslan, kaplan, fil, onları görebiliyoruz.
Evet ama
Evet, bir de su tabancası aldık Gaye.
evet.
Dışarıda yapacak ama değil mi? Evde yapılmaz.
Evet, bizler de içince dışarıya çıkacağız, yapacağız.
Evet, virüsler geçince dışarı çıkacağız.
Yapacağız.
Dışarıda su tabancasıyla oynayabilir Gaye Belis.
Evet ama sen su dolduracaksın. Şu uzun şeyler var ya, şu şeyler, onlardan gidiyorsun.
Hı hı. Tamam, bakalım ona da. Evet, buna da su dolduracağız.
Ben de resmimde çek.
Virüsler bitince dışarı çıkacağız Gaye Belis'le. Böyle ıslatacağım Gaye Belis'i.
Ay sakın ıslatma.
<laughs>
Üstümü ıslatma.
Evet, şaka yaptım, ıslatmayacağım.
Sen üstünü ıslatma.
Hayır, sen de beni ıslatma. Yolları ıslat, tamam mı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Maşa ile kocayımızı yaptık. Başka videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.